Merhaba arkadaşım, hoş geldin. Bugün seninle üslü ifadelerle çarpma ve bölme işleminin nasıl yapıldığını işleyeceğiz. Hadi bakalım başlayalım. İyi dersler.
Üslü ifadelerle çarpma işleminde iki tane farklı kuralımız var. Bu kurallardan birincisi, sayıların eğer tabanları aynıysa, kuvvetleri farklıysa ne yapmamız gerektiğiyle ilgili olan kuraldı. Bu kural gayet basit. Eğer sayılarımızın tabanları aynıysa yapmamız gereken şey sayıyı ortak tabanda yazıyoruz. Sonra kuvvetleri topluyoruz. Yani kuvvet olarak yazacağız. Şöyle 5 üzeri 9'a eşit olacak işlemimiz. Evet, devam edelim. 11 tabanında yazılmış iki tane sayının çarpım durumu verilmiş. Yapmamız gereken şey sayıyı ortak tabanda yazmak. Şimdi de kuvvetlerini toplamak. 14 ve 5'i toplarsak 19. kuvvet olarak karşımıza çıkacak. Şimdi sayılar ikisi de tam sayı, pozitif tam sayı olduğu zaman işimiz gayet kolay. Ama sayılardan biri negatif tam sayı, biri pozitif tam sayıysa burada tam sayılarda toplama çıkarma işleminin özelliklerini kullanmam gerekecek. Şimdi burada şuna dikkat etmem gerekiyor. İkisi de 3 tabanında. Evet, sorun yok. Şimdi burada 6'yı ve eksi 9'u topluyorum. Şimdi dikkat ederseniz tam sayılarla toplama işlemi yaparken kuvvetler toplandığı için burada bizim için önemli olan işlemde hangi işarete sahip olacağı. Bakıyorum, negatif olan sayı mutlak değerce daha büyük olduğu için işaret olarak onun işaretini alacağız. 9'dan 6'yı çıkarttığımızda da ifade eksi 3'e eşit olacak. Yani bu işlemin sonucu 3 üzeri eksi 3'e eşit. Devam ediyoruz. 5'in 18 eksi 18. kuvveti. Bir sonraki 7. tabanında 13 ve eksi 5'i toplayacağız. Burada artı 8 olacak sonuç. Bir diğerine geldik. Şimdi çarpma işleminde her zaman taban eşit olmak zorunda değil. Bazı durumlarda sayıların kuvvetlerinin eşit olduğunu ve tabanlarının birbirinden farklı olduğunu görüyoruz. Şimdi buna dair örneği yapacağız. Kural basit. Üstte herhangi bir değişiklik olmayacak. Tabanları çarpıp taban olarak yazacağız. Ortak üssü aynen yazıyoruz. Yani burada yapmam gereken 2 ve 5'i çarpmak ve ortak üstte yazmak. Yani 10 üzeri 3 olarak karşıma çıkıyor sorunun cevabı. Bir diğeri yine tabanları farklı, üstleri aynı. 7 kere 3 21, tabanları çarptım, ortak üstte yazdım, 21'in 10. kuvveti. Devam ediyoruz. 5 ile 3'ü çarpacağım. Yani tabanım artık 15. Kuvvette herhangi bir değişiklik yok. 10 olarak görüyorum. 6 kere 7 42, 42'nin ikinci kuvveti olarak karşıma çıkacak. Bir sonraki 2 ve 5'i çarpacağım. 10'un 15. kuvveti. Evet, yapmam gereken sadece bu kadar. Üslü ifadelerde bölme işlemiyle devam ediyoruz. Çarpma işleminde olduğu gibi üslü ifadelerde de iki farklı bölme işlemi çeşidi var. Yine birbirlerine benziyorlar. Tabanlar aynıysa, kuvvetler farklıysa bölme işleminin nasıl yapıldığı ya da tabanlar farklı, kuvvetler aynıysa buradaki bölme işleminin nasıl yapıldığı. Burası iki kural olarak da önemliler. Şimdi birinci kuralla başlıyoruz. Tabanları aynı. Burada şunu yapacağım. Eğer tabanlarım aynıysa ortak tabanda yazıyorum. Burası çok önemli. Şimdi bölünen sayının kuvvetinden yani 8'den bölen sayının kuvvetini çıkaracağım. Yani 9'u çıkaracağım. Evet, buradaki işlemin sonucu 8'den 9 çıktığında eksi 1 olarak karşıma çıkacak. Yani bu sorunun cevabı 5 üzeri eksi 1'e eşit olacakmış. Evet, bir sonraki soru yine ortak tabanda yazdım. Evet, önemli olan kısma dikkat edin. Bölünen sayının üstünden çıkartma işlemi yapıyorum her zaman. Kimi çıkaracağım? Eksi 5'i. Şimdi dikkat ederseniz tam sayılarda çıkarma işleminin özelliğine geçiyorum. Bunlar artıya dönecekti. Yani 10 üzeri eksi 4 olarak karşıma çıkacak sorumuzun cevabı. Evet, ikinci tabanda 17'den eksi 3 çıkaracağım. Yine bunlar artıya dönecek. Yani 2 üzeri 20. Tam sayılardaki çıkarma işlemine çok dikkat etmeniz lazım. Burada yaptığınız hata sorunuzun yanlış olmasına sebep olur. O yüzden işlemlere gerçekten dikkat ediyoruz. Şimdi her zaman bölüm durumunda vermeyecekler. Kesir olarak vermeyecekler. Bölme işlemi işaretiyle de sorulara sorabiliyorlar. O zaman nasıl yapacağız? Herhangi bir farklılık yok. Yine birinci sırada olan sayı bölünen sayıdır. O yüzden ikinci kuvvetten yedinci kuvveti çıkartacağım. Yani ortak tabanda yazdım. 2 eksi 7. Evet, 17'nin eksi 5. kuvveti olarak karşıma çıkıyor sorunun cevabı. Bir sonraki 11 tabanında yazılmışlar. Evet, 9'dan 5'i çıkartıyorum. Bu zaten normal doğal sayılarda çıkarma işlemi. O yüzden cevap 11 üzeri 4 olarak karşıma çıkıyor. Evet, şimdi tabanlarının farklı olduğu durum ama sayıların kuvvetlerinin aynı olduğu durumu inceleyeceğiz. Burada yapmam gereken şey sayıları tabanlarını birbirine böleceğim. Yani aynen şunu yapıyorum. 15 bölü 3 ve bunu ortak üs olarak yazıyorum. Şimdi 15'i 3'e bölebilirim. 15'i 3'e böldüğümde 5 bulacağım. Yani bu ifade aynı zamanda 5'in ikinci kuvvetine eşit olmak zorunda. Buraya dikkat ediyorum. Evet. 25'in eksi 5. kuvveti 5'in eksi 5. kuvvetine bölünmüş. Kural aynı.
Bölüm durumuna getiriyorum. Ortak üstte yazıyorum. 5'in eksi 5. kuvveti olarak karşıma çıkacak. Evet, 24'ün 9. kuvveti bölü 2'nin 9. kuvveti. Aynı şeyi yapacağım. 24 bölü 2 9. kuvvet. Yani 12'nin 9. kuvveti. Evet, 10'un 5. kuvveti bölü 2'nin 5. kuvveti. 10 bölü 2'nin 5. kuvveti. Bu da 5'in 5. kuvveti olarak karşıma çıkacak. Evet, 100 bölü 5'in eksi 3. kuvveti. 100'ü 5'e bölersek 25, pardon 20. 20'nin eksi 3. kuvveti olarak soru karşıma çıkacak. Evet, bölme işleminde bu iki kuralı kesinlikle unutmuyoruz.
Çarpma ve bölme ile ilgili kuralları unutmamak için sen de çarpma ve bölme işlemi ile ilgili sorular çözmelisin. Unutma, tekrarlar çok önemlidir. Bir sonraki derste üslü sayıların kurallarına devam edeceğiz. Görüşmek üzere.